sekiz iki elli bir. iki elli bir lan. Bunu
How are you?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Türk mü lan bu adam? Ha yok, İngilizce konuşuyor, pardon.
Thank you. Can we come in?
Buyurun, buyurun. Buyurun lütfen geçin.
Good to see you.
Merhabalar, hoş geldiniz.
I really surprised when you opened the door and saw your tallness. How tall are you now exactly?
Boyum şu anda iki metre elli bir santim.
Türkçe konuşuyor adam.
You got into the Guinness Book of Records. You are the tallest person in the world. I suppose you were shorter when they discovered your height at the time.
Birinci sefer iki metre kırk altı buçuk santimetre ile Guinness Rekorlar kitabına girdim. Ve bir iki yıl sonra biraz daha uzamıştım tabii ki. iki metre elli bir santim olmuştu.
How much do you weigh?
Kilom yüz otuz.
Ulan bu adam Türkçe, niye İngilizce konuşuyor? Ben yanlış bir şey anlıyorum. Yani kendisi sonra mı eklemiş? Bir dakika. Kendisi İngiliz mi? İngiliz değil ya. Kanal İngilizce.
When did you first realize that you were taller than everyone else?
doksan iki yılında falan fark ettim. Boyum giderek uzuyordu. bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Hipofiz bezlerimde bir tümör vardı beynimin içinde. O tümör büyüme hormonlarına aşırı baskı
Ama baksana adam bin dokuz yüz seksen iki doğumlu, yürüyemiyor lan.
verdiğinden dolayı kemiklerim de uzuyordu. Hipofiz bezleri burada.
Hı hı.
Büyüme hormonlarını dengeleyen bir bez var burada işte. Sürekli kemiklerimi uzatıyordu. Dengesiz bir şekilde. Üç tane beyin ameliyatı geçirdim. Bu yani hemen hemen yok denilebilecek kadar bir tümör kaldı beynimin içinde. Washington Virginia Üniversitesi'nden gittim. Gamma Knife adlı bir radyoterapi gördüm. O radyoterapi bütün o tümörün etrafını yakmışlar.
Hı hı.
O tümör de oradan giderek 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 kaybolacak. Ondan sonrası boyumun uzaması durduruldu. Yani sağlık sorunum şu an yok denilebilecek kadar az. Ben e, okula gitmedim boyumdan dolayı.
Vay.
Çok uzun olduğumdan dolayı, çünkü sıralara sığamıyordum.
You also have the world's biggest hands and feet.
Evet.
Can you show your hand? To compare, I'm bringing my hand near his. Your palm is bigger than my hand. Do you have any troubles while holding a can of Coke or a mobile phone in your daily life?
Tabii ki ben e, kutu kolayı açmakta çok sıkıntı yaşıyorum.
Vay be.
My phone is quite a big one.
Avucumun içinde.
This is one of the biggest phones in the market today. There is a very famous photo you met with the shortest person in the world.
Evet.
What did you feel when you met her? You are too tall and she's
Bu adam uçakla nasıl uçuyor bir yere ya?
too short.
Erkek de var, bayan da var. Sürekli
Oha! Lan ben çocuk sandım onu ha. Kadınmış yerdeki. Yani yerde derken aşağıdaki. Şuna bak ya. Ne biçim ya? Vay be. Ya yerdekiler kısa demek istedim. Anladınız işte ya. Linç etmeyin beni lütfen.
onları kendimden uzak tutmalarını istiyordum. Çünkü yanlışlıkla basar masar bir yerini falan kırarım. Ondan dolayı çok korkuyordum. Bir de konuşmalarını hiç duymuyordum. Konuşuyorlardı da bilmiyorum, ben duymuyordum.
Does being too tall have its advantages in your life?
Tabii ki perdeleri değiştiriyordum. Evin ampulleri falan lambaları yandığı zaman ben değiştiriyordum. Yani tavandaki tüm işler bana aitti.
Have you ever started a professional life? A job maybe?
Yani ben e, çok işte çalıştım. Ama şöyle sabit bir mesleğim yoktu. Bu sonradan oldu artık yani. Ben bir rekortmen olarak şu an işim dünyayı gezmek. Farklı farklı coğrafyaları
Ya böyle adam zaten aynen. Gez dünyayı. Yani görün. Gittiğin yerlerden komisyon al. Böyle yaşa.
keşfetmek.
Which country you traveled is the one that you experienced the most awkward memories? For instance, you might have visited China and it is a general opinion that Chinese people are relatively short. Did you feel so different there?
Aynen Çin'e gittik, orada işte biz de yürüyoruz ya. Kırmızı ışıkta durmuşuz, bir adam ayağımın önünde oturdu. Ayakkabımı şöyle sayıyor. Bir, iki, elleri de küçük ya. Dört, beş <laughs> karış çıktı.
Tek elleri küçük değil.
What is your shoe size?
altmış bir numara ayakkabı giyiyorum.
These are your shoes. They're too big. Let me show you like this. I wear size forty-one point five or eight point five for the U S.
Bütün ayakkabılarım yurt dışından geliyor.
Everybody looks at you when you go to a shopping mall. The most famous film star will never draw attention as you do, because you obviously stand out.
Şuna bak ya. Şuna bak ya.
Orada çarşı pazara gittiğim zaman orada her bütün satışlar duruyor. Herkes bir araya toplanıyor benim etrafımda. Telefonlarla fotoğraf çekiyor. Telefonlar hepsi havada. Bütün eller havada. Orada hayat bitiyor.
Have you ever gotten bored of this?
Yok, kesinlikle.
So you like it then?
Bir insan bir şeyi severek yapmalı.
I think you also bring happiness to the world. They're not only satisfying their curiosity, you affect people differently.
Bir dakika lan, bu adam öldü mü? Öldü dediniz.
Hmm. Ölmedi. Çok şükür.
Did you have any difficulty in your childhood as you're too tall?
Allah uzun ömürler versin.
For example, ever anybody want to meet you, scared of you?
Tabii tabii. Sadece bak ben Türkiye Mardin'de uzundum. Nereye gidiyorsam orada insanlar benden korktukları için ben çok utanıyordum kendimden. İnsanlar benden korktuğu için kendimi suçlu hissediyordum. Kendimi yani artık topluma çıkmama kararı veriyordum kendi kendime.
Hmm.
İnsanlardan kaçıyordum bir aralar.
I guess it changed with the Guinness Book of Records.
Yani Guinness Rekorlar kitabına girdiğimden beri hayatım yüz doksan derece döndü. O dönüş benim hayatımın kurtuluş anıydı. <laughs> Yani gerçekten çok sıkıntılı günler geçirdim çocuk.
Tabii tabii.
En çok yapmak istediğim şey okul okumaktı.
İnanıyorum vallahi bayağı sıkıntılı.
Ne bileyim bir kitap okursun, bir yazı yazarsın, günlüğünü yazarsın ya da bir şiir yazarsın. Orada içini aç, içini döküyorsun kağıta, kalem, deftere. Tamam ama ben onlardan mahrum kaldım.
Are you able to fit into cars as a passenger, Mister Kösen?
Ya bir kez ben de Diyarbakır'a gidecektim. Ben de gittim orada. Dolmuşa bindim. Dolmuşu diyor senden iki kişilik para alırım.
Hemen kurnazlar. Abi sen iki kişiliksin.
Niye dedim? Abi valla sen çok büyük.
Interesting.
Yani çok başıma gelen olaylar var yani. Hatırlamak istemiyorum çocukluğumu. Ama şimdi halk eğitim merkezlerine kayıt yaptırdım. Okul okudum. İlkokul diplomasını aldım. Ondan sonra ilköğretim diplomasını aldım. Dışarıdan okudum tabii ki. Şimdi kitap da okuyorum, yazı da yazabiliyorum.
Are your food portions bigger than other people's?
Hmm.
Yok ben de normal bir insanla aynı oranda yemek yiyorum. Yani çok iştahlı bir insan değilim.
Well, is there a downside of being too tall?
Valla dezavantajı var. Yani bütün e, kafam darbeli şu anda.
It seems like you're always hitting somewhere.
Kapılara çarpıyorum. Daha çok kapılardan işte asansöre binmekten ve arabalara binmekte büyük sıkıntılar yaşıyorum.
Mister Kösen, thank you very much for hosting us.
Teşekkür rica ederim abi. Tekrar bekleriz. Ne zaman yolumuz düşerse biz buradayız.
Vallahi çok da iyi bir insana da benziyor ha. Vay be.